Merhaba arkadaşlar, iş yerimize gelen faturaların, ürünlerin e, girişlerini yapabileceğimiz Nebim V üç ekranı Nebim V üç Store'dur. Burada benim menüme yine ben aldım. Mağazaya direkt alımlar e, altından faturayı açıyoruz. Burada mavi alan bizim her zamanki gibi zorunlu alanımız. Burada tedarikçimizi seçiyoruz. Tedarikçimizi seçtikten sonra eğer ki ürünümüz renk bedenli ise özet girişten, varyantsızsa satırlardan yapıyoruz. Ben bunu örnekleyeceğim birazdan her ikisinde. Özet giriş ekranına geldik. Buradan kot gömleğimizi seçiyoruz. üç kez Enter'a basıyoruz. Ee, large, small, X large, X X large. Bunlardan geldiği miktarları buraya yazıyoruz. otuz adet ürün. Alt satıra geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, burada e, alış satın alma faturasında satın alma fiyatıyla ürün geliyor. otuz adet yetmiş beş liradan iki bin iki yüz elli T L. Burada toplamını, işte varsa iskontosunu, K D V'sini, e, K D V dahil iki bin dört yüz otuz T L olarak görüyoruz. Şimdi burada bu faturayı kaydediyorum arkadaşlar. Bu faturayı kaydettim. Sonra bu faturaya tekrardan girmem gerektiğinde, ki bana en çok sorulan, yeni müşterilerimizin bana en çok sorduğu şey bu. O faturaya nasıl bir düzeltme yapabilirim ya da ekleme yapabilirim? Burada üç nokta, fatura referans numarasının karşısında üç nokta var. Buna basıyoruz. Kestiğimiz, o gün kestiğimiz faturaları buradan görüyoruz. Daha önceki faturaları görmek için de şu aşağıdan çarpı tuşuna bastığımızda o filtreyi kaldırmış oluyoruz. Şimdi son kestiğimiz fatura dört nolu faturamız. Bunu seçtikten sonra ya Enter'a basıyoruz ya burada Play tuşuna basıyoruz. Bu tuşa bastıktan sonra ilgili faturaya geliyoruz. Bakın burada özet giriş alanında giriş yaptık ama satırlardan da bunun madde kodunu, madde açıklamasını, renk kodunu, bedenini, bunların hepsini buradan da ayrıca görebiliyoruz. Yeni bir fatura girişi yapayım arkadaşlar. Yeni bir faturaya bastığımda bakın burada farklı bir durum oluştu. E, depo kodu da artık istemeye başladı. Depo kodunu buradan seçiyoruz.
Tedarikçiyi seçiyoruz. Buradan tarihle ilgili bir değişiklik yapacaksak buradan tarihi değiştirebiliyoruz. Saati değiştirebiliyoruz. Burada fatura tipinde kağıt faturayı seçebiliyoruz. Zaten müşteri e-fatura mükellefi ise vergi numarasını yazdığımızda burası otomatikmen e-fatura mükellefi olarak geliyor. Şimdi buradan satırlara geldim. Satırlara geldikten sonra madde kodundan bayan çantayı seçtim. Bakın bu üründe renk bedenimiz olmadığı için bunu direkt satırlar ekranından yapıyoruz. Kaydet dediğimde artık bu üründen de beş adet faturayla stoğumuza giriş yapmış bulunuyoruz. Şimdi bir başka bir şey göstereyim. beş tane geldi ama biz bunun bir tanesini iade edeceğiz. Tekrardan tedarikçi firmayı seçtim. Burada iade tiki var arkadaşlar. İade tikini işaretlediğimde satırlardan bayan çantayı seçtiğimde bir adet dediğimde bir adet ürün iade olmuş oldu. Buradan da bu ürünün yirmi beş adetti. Daha önce yirmi adet bir girmiştim. beş adet de bir girdim. yirmi beş bir adetini iade düştük. Bunu ayrıca toptan alış faturaları, toptan alış faturaları kontrol listesi var. Toptan alış faturaları kontrol listesinden de çalıştır dediğimde bakın burada da görüyoruz arkadaşlar. İadeyi burada görüyoruz. Şuradan açtığımızda eksi bir adet şeklinde bu iadeyi görmüş oluyoruz. Ee, ben bunu da sağ tıklayıp benim menüme aldım.
Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir şey daha göstereyim size. Toptan alış faturaları kontrol listesi. Bu tüm men, e, raporlarda bu şekildir. Başlangıç tarihini bu ayın ilk günü değil de işte filtrelenmesin deyip bütün e, programı kurduğumuzdan bugüne kadar olan bütün raporları alabiliriz. Dünden bugüne şeklinde alabiliriz. Eşit sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi birden on beş sıfır beş iki bin yirmi bire kadar şeklinde tarih aralığı da verebiliriz. Sonra çalıştır dediğimizde o tarih aralığındaki hareketler raporlanacaktır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.